Köyümüzde O S B istemiyoruz.
İstemiyor. Köyümüzde O S B istemiyor. İstemiyor.
Köyümüzde O S B istemiyoruz. Biz haklıyız.
Haklı.
Davamızda haklıyız. Sayın Vali, giden vali haksızdı.
Haksız duruma düşürmen bizi.
Siz de haksız duruma düşmeyin. Sayın Kaymakam, oturmayın orada. Gelin köylünün içine. İnsanlar hayvanlara yem bulamıyor.
Bulamıyor vallahi bulamıyor.
Sayın Vali, Sayın Kaymakam.
Komşularım samansız kaldı. Motorlar evin önünde yatıyor. Arazimiz yok, bir şeyimiz yok. Buna hiç mi bir çare yok? Çare yok mu? Biz çare yok. Aha, kar yağıyor üstümüze. Kar yağıyor. Nasılsa öyle olsun. Şey, göçmen gelmedik biz Çambükü'ne. Burada büyüdük, burada bittik. Bizim malımızın yeğgüsünü, her şeyimizi, arazimizi bize verin. Biz malımıza devam edelim.
Biz ekmeye biçmeye hiçbir yerimiz yok. Kaldık. Karşı yaylalardan mallarımız indi, koyunlarımız indi. Ya samanı, yoncası hiçbir şey yok. Sayın valimizden biz randevu istiyor. Bayanlar olarak da istiyor. Muhtar gidiyor istiyor. Bize randevu vermiyor. Sayın valimiz gelsin. Köyümüze bir çözüm versin. Belediye başkanı gelsin. Niye gelmiyorlar, karar veriyorlar? Belediye başkanı bütün Taşova'daki büyükler karar veriyor, toplantı yapıyorlar. Bizim köyümüzden bir insanı çağırsınlar. Muhtarı çağırsınlar, azayı çağırsınlar. Onlardan korkarsalar hanımları çağırsınlar. Biz gideriz. Bizi de çağırmıyorlar. Kendi kendilerine karar veriyorlar. Organize sanayi yapacak deyin. Biz organize sanayiye karşı değiliz. Biz yerine karşıyız. Bizim ekmeğe biçmeye yerimiz yok. Bütün köy elli beş haneli köy bu sene ne bamya etti, ne irat etti, ne ekin etti, hiçbir şey yapmadı. Biz kaldık böyle. Her, her sene bin bağ yonca yapıyorduk, o yok. Mallarımız kaldı. Hayvanlarımız buzalıyı. Sade bir kuru saman, onu da az aldık. Ne yapacağız biz? Bütün köyler ekin ekiyor. Biz kaldık, ekin ekmedik. Bir avuç ekin ekmedik. Bin dönümlük arazinin sekiz yüz dönümün yerini organize sanayiye karar veriyorlar. iki yüz dönümü kalıyor. Biz ne yapacağız? Sayın Belediye Başkanı, sen karar veriyorsun ama gel bizim köyde karar ver. Kendi kendine karar verme.
Ben Ayşe Celep. Benim iki ahır malım var. Yani biz ne yapacak? Yonca yok, bir şey yok. Hiç gelmiyorlar, etmiyorlar, Taşova'da karar veriyorlar. Yani ne olacak bizim bu halimiz? Gelsinler, baksınlar. Yani bu olacak da bu organize sanayi bu Çambükü'ne mi olacak? Çambükü'ne. Yılmadık, osanmadık.
İlk baştaki gibi aynı şey devam ediyor. Hiç yani bunun için şey yapmasınlar. Aynı aynı ilk, ilk başta askerlerin gelmesi gibi devam ediyor bu iş. Çambükü ayakta bekliyor hiç. Ayakta yok yani biz. Bayram Öztürk gel. Gel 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 gel. Hiç.
Emedik. Ekmeğe yerimiz yok çünkü. Yeniden şimdi ayak kalktılar herhalde, iyi de bilmiyorum. Öyle bir deyim var. Ne yapacak? Bize bir yol göstersinler. Bize bir çare. İki, iki sene oldu, bir sene oldu, bir senede bir çareyi bulamadık. Bize bir çare. Karşı taraflar ekti.
Başla, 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 başla. Orayı bir daha söyle.
Komşu köylere gidiyor, arazi istiyor, bize arazi vermiyorlar ekmeği. Niye vermiyorlar bilmiyorum. O yüzden ekmeğe yerimizde yok daha. Kaldık şu anda.
Sayın Valim, Kaymakamım, sizi köye davet ediyorum. Gelin bir çözüm bulun. Bu mereler ne olacak? Buna göre bize bir yön gösterin de biz de ona göre bu vatandaş olduğumuzu bilelim. Oradan koltuktan sen şimdi yeni planlar yaparsan Mustafa Vasatlıoğlu bizim halimiz kötü o zaman. Seni köyümüze davet ediyorum. Sayın yeni kaymakamına yeni vali ismini bilemiyor.
Başla.
Sayın Valim, altmış yaşına geldim. on yaşında kötek kaptım. Benim emekliliğim yok. Bir gelirim yok. Ben bu sürüde kaybolursa artık nereye çadır kurarsam. Ben senden yardım bekliyorum. Gel köyümüze bize bir yön göster. Orada koltukta yan gelip yatma. Seni oraya Erdoğan koltuğa yan gelip yatsın deyin görmedi. Her kimin sobası tütmüyor bak, kimin evinde odun yok. Önceden öyle diyordu. Siz geliyorsunuz bir tek köyümüzle ilgilenmiyorsunuz.
Sayın Valim, biz mahkemeyi kazandık. Daha hala toplantı yapıyorsun. Hala toplantı yapıyorsun. Gel bir köyde de toplantı yap. Bir de köyde toplantı yap. Daha hala organize sanayi, organize sanayi. Git Kalalan'ın düzü bomboş. Oraya yap. Gelip de yonca tarlasına şey yapacağına, organize yapacağına, organize sanayi yapıyorsun. Git Kalalan'ın ortasına yap. Sayın Valim, köye gel, köyün derdini dinle. Ne var, ne yok, ne yapıyorsunuz, neyiniz var, neyiniz yok diyeyim. İstanbul Belediye Başkanı yüz çuval yem vermiş. Sen de ver bir yüz çuval yem. Sayın Valim, organize sanayi yapıyorum diyeyim, biz kazandık, daha sen hala zorluyorsun. Hala zorluyorsun, toplantı yapıyorsun. Bir de köyde yap bakalım toplantıyı, gel de.